Bugün arkadaşlarımla beraber Brawl Stars oynayacağız. Tek hesaplaşma oynayacağız ama herkes tek birbirimize karşı herkes birbirini öldürecek. Hadi oyuna başlayalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarım Gif Kuş, onun adını bilmiyorum diğerini.
Do this if I wanted to.
Ben Edgar aldım. Arkadaşlar kutuları bir kırmaya başlayalım. Böyle. Böyle kutu buldum mu kıralım. Burada sesimi kapatacağım arkadaşlar. Hadi bay, görüşürüz. Orada direkt bana dalıyorlar. Dur. Onu oradakini öldürelim.
Leave me alone.
Tamam. Onu öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar burada orada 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 öldük arkadaşlar. Ben o sırada en güçlü karakterimi alayım. Değiştirmeyeceğim. Benim en güçlü karakterim El Primo. Arkadaşlar gösterelim. Ha, zaten oyun bitti. Arkadaşlar bu ikinci oyunumuz. Direkt B V V V D D D R F F'ye daldıracağım. Yani Feyza'ya. Arkadaşlar ne aldığına mesela Frank, Guş, Nita ve El Primo. Ben ettim. Gel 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 gel. Ana çok kötü bir zamanlayıcı. Çok kötü bir zamanlayıcıydı. Hemen bunu öldürelim arkadaşlar. Ay bu bizi öldürmesin de.
The stage is set.
Arkadaşlar, şirin olsunlar diye oyunu değiştirdim. Arkadaşım şu an peşimi bırakmıyor. Git git git. Aa, orada biri var. En
Watch the string! I'll take your bling.
Time to make a splash.
You are stuck with me.
Ya şaka mı ya?
Let's get physical.
Neyse ben görüm.
Physical.
Allah cezası. Oyun çok kaşıyor arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
You are stuck with me.
Gelemez. Gelemezsin. Tamam çok.
Laws of love. Oh, did I smell tuna? Bounce, bounce, and bounce.
Arkadaşlar kazandık. Az kalsın ölecektim ama yine de kazandık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ya da 2 dakikada yapayım. Öyle bitirelim. Arkadaşlar hangi karakteri alayım? Hemen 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 bakalım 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 bakalım.
So awesome.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar hemen başlayalım. Geçiyorum. Bunları almışlar.
I could do this if I wanted to.
Hep şu uzağa vurarken ben yakını vuruyorum. Böyle. Şu var da. Ya! Hemen buluyorlar ya. Hayır hayır. Nunişko. Hemen böyle oradan böyle. Hadi bekleyeceğiz. Tamam.
Get away
Tamam, orada öldü.
Lol.
Onu öldürdük arkadaşlar. Böyle de kızdıralım.
CEO of Brawl Stars.
Evet, bunu da gebertelim artık. Yok, gebertmeyelim. Arkadaşlar şimdi direkt birisinin üstüne atlayacağım ki denk geldi. Aa, orada biri var.
Leave me alone. It's so unfair.
Oha! Arkadaşlar öldük. Üçüncüyüz arkadaşlar, hadi görüşürüz.